C H P rüşvet skandallarıyla sarsılıyor. Manavgat Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Engin Tüter'in rüşvet aldığı görüntülerle belgelendi. Tüter'in odasında arama yapan polis baklava kutusunda yüz on bin euro buldu.
Baklava herhalde sabun.
Bir aç ver. Bakalım ne varmış baklava olarak. Grupun nedir zaten?
Bu ne?
Baklava olarak bunu mu aldınız?
Tayland çikolatası dediği kutudan deste deste euro çıktı. C H P'li belediye başkan yardımcısı rüşvet alırken suçüstü yakalandı.
Hakkındaki şey kendine zarar veren şey olan komisyon. Zarar veren olan komisyon var.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'daki para kulelerinin ardından ikinci bir skandalla sarsıldı. Manavgat Belediyesi'ndeki rüşvet çarkı görüntülerle belgelendi.
Hakkındaki şey kendine zarar veren şey olan komisyon. Zarar veren olan komisyon var.
Görüntülerde Manavgat Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Engin Tüter'in yanındaki kişiyle yaptığı konuşma dikkat çekti. Tayland'dan geldiğini söyleyen kişi baklava kutusundaki yüz on bin euro rüşvetten bahsetti. Tüter aramızda kalsın diyerek parayı getiren kişiyi uyardı.
Tamam. Ne kadar oldu? Abi işte yüz kusur milyon bir şeyimiz çıktı. yüz on bin euro var orada. Tamam. Sen bir yere bir şey konuşma.
Bu görüntülerden sonra polis ekipleri ofise baskın yaptı. Tüter'e çantanın içinde ne olduğu soruldu.
Çanta nedir? Arkadaş yurt dışından gelmiş. Hı hı. Çikolata getirmiş.
Aç işini. Aç bakalım.
Tamam, açabilir misiniz?
Baklava kutusundan euro çıktığını gören Engin Tüter'in şaşırma numarası yapması dikkatlerden kaçmadı. Suçu üzerinden atmaya çalışması da işe yaramadı. Olay yerinde gözaltına alındı.
E, yurt dışından gelmiş. Hı hı. Çikolata ver dedi. Siz getirdim abi dedi. Bıraktı gitti. Yine beş dakika önce.
Bu ne için? Para.
İnan bilmiyorum.
Yani bırakırken ne söyledi?
Abi hediye getirdin geldim dedi.
Bu da mı hediye?
Evet. Şu şekilde. Abi Tayland'dan geldim dedi. Yurt dışından geldim dedi. Riske de sana bu çikolata aldım geldim dedi. Açık bakmadım öyle koydum oraya.
Tamam.
Tamam.
Hakkınızda gözaltı kararı var.
Manavgat Belediyesi'ndeki yolsuzluğun boyutları yüz on bin euro ile sınırlı değil. İş yeri açma ve çalıştırma ruhsatlarının kasten bekletildiği ve rüşvet almadan işlem yapılmadığı öne sürüldü. Ayrıca şüphelilerin sahte faturalarla haksız menfaat sağladığı ve bu yolla sekiz yüz milyon liralık vurgun yapıldığı iddia edildi. Soruşturma kapsamında belediye başkanı Niyazi Nefi Kara dahil yirmi sekiz kişi gözaltına alındı. Şüpheliler rüşvet, görevi kötüye kullanma, zimmet ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmakla suçlanıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.